Abla çok suladım, toprak gibi oldu. Sonradan tam düzelsin diye hoca geldi ayakla bastı, tam düzelsin diye yanlara. Tam düzel.
Nevin senin fidanını da
Elif ver onu. Kaldıysa Elif. Elif ver ver. Kaldıysa. Tamam ya da Elif. Şuna dök.
Ben de çekileceğim. Evet. Ben de çekileceğim. Ağacın yanına dur, beni de çekin ağaçtan sonra.
Ben çekildim zaten, ben çekildim.
Herkes perem perem oldu. Çocuklarımla birlikte geldik. Evet, evet, evet. Görümcelerim burada. Beraberiz. Yeğenim, kız kardeşim, teyzelerim, yeğenleri. Yakınlarımızı kaybettik işte. Ne diyebiliriz? Çok şükür yine de buraya sığındık.
Hatay Antakya'dan geldik biz. Depremzedeyiz. Burada Kırıkkale'de kalıyoruz şimdilik. Öyle kötü bir şey yaşadık. Fidan dikmek, ha, evet, vefat eden depremzedelerimiz için fidan dikiliyor. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da geçmiş olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Deprem bölgesinden geldik. Antakya'dan ve Hatay işte zaten. E, çok büyük acılar çektik. Hala da öyleyiz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlar da başı sağ olsun.
Ee, bugün burada depremzedelerimizle beraber bir orman oluşturuyoruz. Bir hatıra ormanı oluşturuyoruz. Ben bu depremde e, vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan e, e, depremzedelerimize sağlık ve sıhhatli uzun ömürler e, diliyorum.
Lütfi Yılmaz.
Orman İşletme Avukatlığından emekliyim.
Şehitler Ormanı.
Evet, deprem şehitlerimizin anısına.
Suyu, gerçi hava toprak iyi.
Buradayız Sayın Valim.
O tarafından basacağız. Ha? Tamam. Dur ben basayım hayatım. Sen bu taraftan bas.
İşte bir sürü ağaç var. Bizim diktiklerimiz hep büyüyecek, kocaman orman olacak burası.
Rüzgar da döndürüyor.